Selam, ismim Zekeriya. Ee, öncelikle bu eğitime başladığın için teşekkür ediyorum. Ee, ama bu bir eğitim değil. Ee, ben topluluk yönetme konusunda da son bir sene dışında hiçbir tecrübem yok. Ee, son bir sene içerisinde birlikte ihracatla birlikte zorunlu olarak kazandığım, deneyimlediğim, test ettiğim, yanıldığım birçok seçenek var. Birçok e, birçok deneyim var aslında. Bu bir deneyim aktarımı ve sana vaat ettiğim burada son bir senede yaşadığın deneyimleri paket halinde, özellikle topluluk yönetimi konusunda paket halinde aktarmak. Ee, bazı ekran görüntüleri aldım, ee, bazı akışları çıkardım, başlıkları güzel bir şekilde oluşturmaya çalıştım. Ee, ama kesinlikle eksik tarafları vardır. Kesinlikle profesyonel görmediğim taraflar vardır. Ama e, önümüzdeki birkaç saati, bir veya bir buçuk veya iki saat, tam olarak ne kadar sürecek bilmiyorum şu anda. Tamamen e, deneyimlediğim binlerce saat diyebileceğim artık deneyimlerden elde ettiğim e, fayda olarak gör. E, bu eğitim sonunda ne beklemelisin? Bu eğitim sonunda e, bir mikro topluluk kurmak için, yani mikro topluluktan kastım yüz kişilik olabilir, beş yüzden daha küçük olacak kesin. E, ihtiyacın olan her şeyi, benim deneyimlediğim kadarıyla ihtiyacın olan her şey e, elinde olacak. E, kendi deneyimlediğim best practice'leri sana göstereceğim. Ee, yaşadığım sıkıntıları anlatacağım, varsayımlarımı anlatacağım. Bütün zorluklar ve kolaylıklar, bunu daha önce yapsaydım keşke dediğim ve e, duygusal ve ufkumu açan bazı kavramlardan da bahsedeceğim bu eğitimde. Umarım faydalı olur. Faydalı olur ve sen de e, kendi e, liderliğinde bir mikro topluluk kurup insanlara daha faydalı, e, yani ülkemize, dünyamıza, e, insanlığa daha faydalı, hatta bütün canlılara, sadece insanlara da değil, bütün canlılara daha faydalı e, bir oluşum ortaya çıkartırsın. E, hadi başlayalım o zaman.